Herkese merhaba. 20 kişi gelin hamamı yapmak için bu hafta sonu Antep'e gidiyoruz. Beklemede kalın.
Şaheser. Yemin ederim çok iyi ya.
Tam bir YouTuber edasıyla içi şöyle bol fıstıklı.
Bol fıstık ve kaymak.
Bu ikiliyi mutlaka öneriyorum. Beyran üzeri katmer.
Hello. Doğru düzgün hiç selam veremedim. Çok hızlı bir <laughs> Antep'e giriş oldu. Şimdi sabah uçaktan inince Ünal Restorant'a gittik, kahvaltımızı yaptık. İşte beyran içenler, katmer yiyenler, her şey vardı. Ondan sonra şimdi eşyalarımızı bıraktık otele ama odalar daha temizlenmemiş. O yüzden bir kafeye geldik. Şimdi bir yarım saat oturacağız. Odalar temizlenene kadar. Bakalım sonra çarşı pazar gezme turu devam ediyor. Bu yandakiler fıstık ağacıymış. Tahmin edersiniz ki her yerde bolca var. <laughs> Gelinim geldi, gelinim. Gelinim. Ne o?
Çok güzel geçiyor. Arayacağım zaten seni.
Çok güzel ya. Bu da sade olan.
Kuru patlıcan.
O acıymış.
Acı seviyor musun? Bundan çok az kullanman gerekiyor.
Seviyorum da beklenmedik anda geldi.
Hiç beklemiyordum. Ama tadı çok güzelmiş. Tattık yeter. Ne romacıymış ya salça.
Zaten gelinlik iptal sığamıyor.
Aman başlarım gelinliğine ya.
Saçmalama. Hayat kadar acı mıydı?
Sen en güzel gelin olacaksın. Merak etme.
En güzel gelin oldu.
Sen olacak.
İpek Yıldız.
Tamam, geçen sene bendim. Şimdi sen olacaksın. <laughs> Sıra sende. İkisi de gelin. İkiz gelinler. <laughs> Aynen.
Gelin gelin.
Şimdi Büyük Han, Büyük Pasaj. Oradan çıktık. Burası da yine çarşısıymış buranın. Ben bir küçük kendime Amerikan servis aldım. Minik. Tatlı. Kullanırım inşallah. Daha masam yok ortada ama. Olsun. Gelin Hanım. Şimdi nereye gidiyoruz gelin hanım?
Bilmiyorum. Kendimi kaybolmuş hissediyorum.
Bunlar sedefmiş. Ha, istiridye kabuklarını
Dedi. Onun içinden yapıp işte o kakma tekniği midir artık?
aynen böyle parçalıyorlarmış.
Ahşabın içerisine.
Sonra işte şekil veriyorlar elleriyle.
Biz istiridye kabuğunun içini hak edecek gelinleriz.
Sonra yapıştırıyorlar.
Ona göre.
İnanılmaz işçilik, inanılmaz güzeldi yani.
Evet. Güzel. Siz de çıktınız.
Girdiğimi göre göre de gelmiyorlar mı üzerime? Şu an İmran Çağdaş'tayız.
Ama onu herkes içemiyor diye yapıyorlar.
Bize özel bir sofra kuruldu. Yemeklerimiz teker teker geliyor. Şimdi et yemeyen biri olarak Antep'te neler yiyorum onu <laughs> göstereceğim.
Vallahi döküyorum döküyorum tuz olmuyor.
Gavurdağ salatası. Ayranım var.
Ayran. Ne?
Semsek pidesi.
Ben vazgeçmiyorum kardeşim. Ben vazgeçtim.
Çok iyi.
Yok.
Bir de Gavurdağ'a bakalım.
Ama ben olamazdı.
Evet.
Bir tane kötü bir şey nihayet. Dur biraz çok az daha koyayım.
İnanılmaz güzel.
İyi de erimiyor ki dibinde şanar Şey yapalım zaten.
Müthiş ya. Koç patlıcan.
Burada olduğu için.
Pardon.
Bir de şöyle cacık.
Pardon.
Yok bana yok, bana yok.
Var var.
Etsiz mi yaptırdınız?
Tabii etsiz.
Aa, teşekkür ederim.
Süper.
Alkış.
Şunun resmini hemen çek bakayım.
Aa,
Ya ağlayacağım.
ağlayacağım şimdi.
Eksiz.
Bu lahmacun aynısı.
Ağlayacağım şimdi.
Yemin ediyorum Antep'te bir çığır açtım.
Zepsesi her şey aynı. Sadece bunda et var, kıyma var, onda o yok.
Kıyma.
Ay teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Hadi bak bakayım.
Yemin ediyorum bir çığır.
Ay, ağlayacak şimdi.
Ya inanmıyorum ben de hocam tam karşıma oturdu ya.
Niye ağlıyorsun be?
Böyle bir şey olamaz, karşımda ağlıyor.
Hayır be.
Niye ağlıyorsun ya?
Hep birlikte ağlıyoruz.
Ay bakar mısın yani?
Ağlamayın ben de ağlıyorum.
Yalnız bana bile bir gün bu kadar jest yapmadın ya.
Bakma ya, hayatımda yaşadığım en komik anlardan biri.
Şimdi onda herkese bir dilim geliyor zaten. Ondan ben ayrıyeten geliyor.
Onun sıcakken lahmacunu.
<laughs> Hayır sonra olur mu?
Hayır ben de ağlarım. Lahmacun etsiz olunca.
Adnan Ziyagil. Bunu bakıp koyuyorum ama işte.
Bana etsiz lahmacun yaptım. Saçma. Saçma anlar da alıyor olmaz.
İrem diyor ki kuş bile ötmeye başladı lahmacun.
Lahmacun çok severdim normalde de.
Evet, lahmacundan nasıl vazgeçtin ya?
Hiç beklemediğim bir anda geldi. <laughs> Gerçekten boşluğuma geldi. Limon alabilir miyim?
Tabii.
Bana mı geldi? Bana ne geldi?
Şöyle yan yana koyayım iki kişi.
Hamurun inceliğine bak.
Şöyle. Buna da abu garniş diyoruz.
Bir porsiyon 3 kişi paylaşmayı düşünüyorum.
Oh ya bir şey söyleyeyim. Ben doydum zaten.
Hayır hayır, o bir porsiyon değil.
Müthiş.
Güzel. Bu gelin hanım yarın gelin hamamı yapmak için geldiler İzmir'den buralara. Sen gelin hanıma yap.
Ay bu müthiş. Ne bu?
Örnek durumu.
Ha, örnek durum. Tamam.
Örnektir.
Şoktayım şu an.
Aşağıya yollayacağım.
Dürümü arasına koyup da yiyebilirsin.
Ve böyle hani
Oh, afiyet olsun.
Muhteşem. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Günaydın. Antep'in ikinci günündeyiz. Şimdi biz Ayrıca ile ikimiz de hasta olduğumuz için arkadaşlar hemen bir hızlıca kahvaltı yaptık. Çünkü ilaç içmemiz gerekiyordu. Hemen kahvaltı yaptık, ilaçlarımızı içtik. Şimdi çok az bir şeyler sürdük. Deren sürün demiş. Ondan şeye gidiyoruz. Hamama geçeceğiz şimdi. Günaydın.
Günaydın ballarım.
Ay harika bir gün.
Hamam ekibi hazır.
Ekip çok hazır.
Yola çıkıyor. Çok uzak bir mesafeye gideceğiz.
<laughs> Şimdi gidiyoruz.
Evet. 10 adım atıyoruz ve dönüyoruz.
Burası.
Oha! <laughs> Bilerek ayarlanmış bir şey değil ama gerçek.
Bir şey söyleyeceğim, gelmiş. İnanamıyorum. 3-5 adım daha gideceğiz sanmıştım. Oy hamam kokusu.
Çok yorulduk.
Bu kadar yürümeyelim bir daha.
Yediklerimiz ya.
Ben ceket bile aldım çıkışta üşürüm diye.
Evet, ben de.
Deron biz daha önce niye gelmedik Deron?
İlk kez evleniyorum.
Niye bu kadar geç kaldık buraya geldik?
İlk kez evleniyorum.
Hello. Ben en son biraz hamamda bir şeyler çektim. Şimdi biz neyse işte hamamdan geldik, oturduk biraz işte soda moda içtik, bir enerjimiz geri yerine geldi. Şimdi çok az dinlendik yani. Şimdi akşam yemeğine nerede? Anadolu Han mı?
Sıra gecesi.
Sıra gecesi. O yüzden şimdi makyaj yapacağız. Sonra zaten saçımızı yapıp gidiyoruz.
Bir önce bir sonra yapalım. Bu öncemiz.
Bu öncemiz. <laughs> Zaten.
Sonramız şey dermiş 2 saat sonra.
Aynen.
2 hours later.
Şöyle keten bir elbise giydim. Hemen şöyle bir hızlıca outfit yapalım.
Wow, bu bacak dekoltesi şaka mı? Bu bir şaka mı?
<laughs> Şaka mı bu? Hazırız.
Çıkarayım. Hey, şunun arkasında.
Ekip hazır mı ya?
Evet. Aa, bu güzellikler şaka mı?
Bak ne?
Şey
Ben
Tek tek.
boydan.
Nehir Önder Kurtoğlu, artık soy ismim.
Wow.
Ben İrem Çerçioğlu, bu benim ilk kayık videom diyor.
Ay, güzel olmuş.
Ben Damla.
Çıkıyor muyuz? Evet.
Anadolu Han.
Anadolu Han'a geldik. En son bunu dediğinde başımıza bir şeyler geldi.
İşte başladı. Evim geldi. Al. Içmek istiyorum.
Kız bu gebe bence.
Bizi aldı emanet. Onun için para verildi ya ona.
Bak bu paralık değil, robotik.
Gönülden.
Bak sol kalpten.
Nehir, nehir. Dur başkasının odasına girme. Nehir dur dur. Gel anladın mı?
Ama kahve içmeyeceğim.
Sana bir doz kahve öneriyorum ama ben reçete ettim.
Yarın 9.30'da aşağıdayız.
Evet, otele geldik.
Gerçekten.
Arkadaşlar bu gece herkes içti. Herkes ağladı, duygulandı, bilmem ne bir sürü olay. Ben yaklaşık her 5 dakikada bir tekrar ağladım. Hayatımda ilk defa bu kadar üst üste ağlamış olabilirim. Herkes şok geçirdi bu kadar ağlamama. Artık gülüyor herkes yani.
Değerli dostlarım.
Konuşamadım ya. Ağzımı açtım ben, gözyaşlarım aktı. 3 kere cümleye başlamaya çalıştım ve başlayamadım ilk başta.
Çok ilginç. Hey yavrum.
Bir sabah Nehir'in de az önce söylediği gibi 9.30'da buradayız tekrar. Şimdiden iyi geceler. Günaydın. Ay, o kadar yorgunum ki ama plan var ve yetişmemiz gerekiyor diye de yani normalde asla uyanmam. Alarmın ve ilk dızızında korkudan anında uyanıyorum. Hani kaçıramayız çünkü günün devamını. Gezmeyle çalışıyor benim bünye. Sesim de yok yine sabahları. Neyse birkaç saate toparlarız. Hazırlanalım şimdi.
Polatını alacağım. Çıkıyor muyuz?
Bak. <laughs>
Keyifler 10 numara.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara 5 yıldız oldu. Çok iyi. Bu haliyle 10 numara.
Türkiye'nin en güzel 5 kızıyla birlikte Güneydoğu Anadolu turu yapıyoruz.
Ya.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Oha.
Yani.
Hı.
Hayatımda yeni bir kapı açıldı değil mi bununla?
Böyle bir şey olmaması lazım. Bu olamaz.
Bunu denememiş olmam beni çok yaralardı.
Çok fazla.
Beğendin mi?
Çok güzel. Oha, çok iyi.
Bak Melike gülüyor, ne güzel. <laughs>
Gidiyor Melike.
Deron. Nereye gidiyoruz Deron? Koçak'tan çıktık.
Çarşılara indik. Şimdi biraz bakırcıları gezelim. Son alacaklarımızı alalım. Tahris kahvesinde bir kahvemizi daha içelim.
Çok ihtiyacım var şu an.
Final. Belki o arada bir böyle dürüm etmelik, bir sokumluk bir şeyler yeriz.
Bakalım. Neden olmaz.
Bakacağız. Beklemede kalın.
Gelinimiz neredeyse oraya. Üçler lahmacuna geldik. Burada abiler önceden aradık ve benim için özel harç yaptılar yine. Bu Antep'in insanına bayıldım ben.
Yakın çek. Burası Lahmacuncu diye bir sanat galerisi. Görmüş olduğunuz tablo evime asmak isteyeceğim tarzda.
4, benim de 5 bende var. Modum çok yüksek. Yani şu ve şu.
Lahmacun ve döner.
Kapat. Muhteşem.
Ay dumanı tutuyor.
Burada bir
Müthiş. Saatlerdir bir şey yememişiz gibi. Gerçekten yarım saat bile olmadı yemekten kalkalı. Şimdi dondurma yemeye geldik. Burası bir dünya markasıymış. Bir numaraymış. Doğan Dondurma. Geldik, şimdi yiyeceğiz. Fıstık çok iyi.
Ne geldi?
Tamam. Diğerine. Seninki o.
This is Captain speaking. Yeni bir tur güzergahında görüşmek üzere. Turunuzun eğlenceli geçtiğini umarım. Üzere. Bir sonraki turumuz Göbekli Tepe olmakta. Sadece tur rehberimizin mental sağlığı açısından bir süre ara vermek üzereyiz. Yeni turlarda görüşmek üzere. Cabin crew cross check.